Merhaba arkadaşlar. Bugün Kars'ta tarihin derin izlerini taşıyan Kanlı Tabiye'yi ziyaret ettik. 1803 yılında Sultan 3. Selim döneminde Yeni Tabya adıyla inşa edilen yapı 1828'de Rusların gerçekleştirdiği bir gece baskınında tüm askerlerimizin şehit edilmesi nedeniyle Kanlı Tabya olarak anılmaya başlamıştır. Günümüzde Kafkas Cephesi Harp Tarihi Müzesi olarak hizmet vermektedir. Kafkas Cephesi'nde yaşanan mücadeleler ve askerlerin günlük yaşamları interaktif sergiler ve canlandırmalar ile gösteriliyor. 1828'den Cumhuriyet'in ilanına kadar bazı önemli olaylar müzenin 8 ana salonunda sergilenmektedir. Müzenin bahçesinde 1921 Kars Antlaşması için Kars'a trenle gelen Rus heyeti tarafından 15. Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Paşa'ya hediye edilen beyaz vagon bulunmaktadır. Müzenin bahçesinde su kuyuları da bulunmaktadır. Ve ayrıca bu beyaz vagonda Kazım Karabekir Paşa 2 yıl boyunca şehir arası trenle seyahatlerini gerçekleştirmiştir.